Süleyman, Mihrimah Sarayı'ndan geliyorum. Bayezid de orada.
Vaziyeti nasıl?
Ruhen iyileşmesi vakit alacak. Lakin mizacı kuvvetli biliyorsun. Toparlanacaktır.
Şehzadelerim ne vakit dönecekler sancaklarına?
Birkaç güne inşallah.
Ay,
Süleyman, Bayezid de, Selim de bizim kıymetlimiz, umudumuz. İkisi de çok akıllı, yiğit. Lakin hala toylar. Hataları olabilir. Ancak buna mani olmak bizim elimizde. Gözümüzü üzerlerinden ayırmamalıyız. Desteğimizi ve alakamızı hissettirmeliyiz.
hakkım var. Ne vakit başıboş kalsalar kötü bir haber işitiyorum.
Böyle kötü ve uğursuz haberlere imkan vermemek için Fahriye'yi Manisa'ya, Lokman'ı da Kütahya'ya göndermek yerinde olur diye düşündüm. Tabii sen eğer münasip görürsen.
Lokman da Fahriye de saray adabını iyi biliyorlar. Oğullarımın haremlerinde dirlik ve nizamı sağlayacaklardır. Şehzadelerime göz kulak olurlar. İyi düşünmüşsün Hürrem.
Kaldık yine biz bize. Sarayın bahçesinden, avlulardan, şehzadelerimizin, torunlarımızın sesleri uzaklaşıyor. Sofra hazırlatayım ister misin? Bir şeyler yeriz birlikte. Muhabbet ederiz. Baş başa kalmayalı epey vakit oldu.
Şimdi değil Hürrem, beni yalnız bırak.